Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi minişlerimizi açma vakti. <laughs> Yallah anne gelsin.
Minişler geliyor. Çekilin yoldan anacığım.
Bunu açayım. <gasps> Bu minişimiz burada dursun. Anne hadi yeni oyuncağımı gönderir misin?
Ay. Neyse şöyle efendi efendi göndereyim. Al.
Ee, bu miniş yap alacağız da. Bu miniş.
Evet, nasıl çıkaracağız onu?
Bu
Şuradan çekeceksin galiba Öykü. Ha? Evet, çek bakalım. Aa! Önce, önce kataloğuna bakalım Öykü. Aç bakalım. Tahmin edeceğiz şimdi.
hmm, bence şu çıkacak bize.
Eğer o çıkmazsa ne yapacağım sana Öykü?
Ne yapacağım?
Acaba su mu sıksam sana? Ah! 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 Bakayım. Miniş kas sistemi var galiba Öykü. Burada şöyle oluyormuş kas sistemine göre en altta zavallı lakiler, onun üstünde e, burjuva lakiler, onun üstünde sultan lakiler var galiba. Bizimki de işte halk ya öyle. Bakalım nasılmış.
Hı. Bunu açayım.
Evet, yeni minişimize bakalım.
Evet, yeni işimize bak.
Acaba bu hangi tabakadan çıkacak?
Bunu açayım da bir görelim.
Fünyeyle patlatalım mı Öykü?
Hayır, patlatmamıza gerek yok.
Her biri bir yere saçılsın. Nereye gitti?
Bence şu çıkacak bize.
Hangisi?
Mor, mor, mor.
Mor, zoz, zizzle. Oy zizzle zizzle. Bu da yine sen şeyi seviyorsun.
Açıyorum.
Avam tabakayı seviyorsun. Aç bakalım. Aa! O da ne? Presto çıktı.
Yeni minişimiz.
Evet.
Şimdi tahminlerimizi alalım önce Öykü Turakan.
Bence, bence şu çıkacak bize. Şu. Bu çıkacak.
Şu Twix'i diyorsun.
Üç, iki, bir.
Oo, harika. Ne çıktı? Twix'i mi çıktı gerçekten? Aa, aa, inanmıyorum.
Bize şu çıktı.
Sihirli küreniz nerede küçük hanım?
Aslında, aslında bu duruyor.
Öykücüğüm nasıl tahmin ettiniz? Ama bir saniye Öykü, biz burada çok şaşırdık bilebilmene. Nasıl tahmin ettin? Evet, burada ip var esprisi yapıldı hatta Öykü. <laughs> Ada vapur geçti. Öykü. Acaba şimdi ne çıkacak? Aa!
Yere düştü.
Yere düştü, yer kaynadı. Şimdi şu katalogdan bak bakalım Öykü. Sence ne çıkacak?
Ee, bence balık çıkacak şuradaki.
Bak.
Üç, iki, üç, iki, bir.
Fluky. üç, iki, bir.
iki, bir.
üç, iki, bir. Evet. Aa, o neymiş ya? Bu orta tabaka. Aa, cemiyet hayatının önde gelen Lucky şey neydi?
Bir de içinde, bir de içinde para çıktı.
Minişlerinden. Fortuna.
Az kalsın paketimiz düşüyordu.
Öykücüğüm, ben biraz eğlenmek istiyorum. Seni de fazla ciddi gördüm. Sulu şakalar iyi gider diye düşündüm. Sen seversin zaten. Bir tahmin eder misin önce Öykücüğüm?
Hmm.
Bakar mısın? Hangisi sence?
Bence şu çıkacak bize.
Oo. Öykü, bilemezsen ne olacağını biliyor musun? Bir bana bakar mısın?
Hmm.
Seni ıslatacağım.
Tamam.
Hazır mısın?
Bir dakika.
Heyecanlandın mı?
Evet.
Islanmak ister misin?
İlk önce bir açamadım da. Şuradan açsam.
Ben seni ıslatabileceğimi düşünüyorum. Biraz önce bilmiş olabilirsin o kepçe kulaklı minişi ama. Aa, yoksa ne? Ne? Hazır mısın Öykü? Aa, şemsiyeni almalıydın bence çekime gelmeden önce. Ha?
<laughs> Daha
<laughs>
daha ıslattım.
Daha ıslatmayayım mı?
Evet.
Ona ben karar veririm.
Hmm.
Asistanı yazın şeye verelim.
Acaba ne çıkacak?
Karpuz kamyonlarına. Ne çıkacak bir önce tahmin et.
Bence, bence şu çıkacak bize.
Şu ne?
Bu.
Turuncu kafalı mı?
Hı hı.
Rosie. Hadi bakalım. İyi olan kazansın. Aa, bilerek mi yanlış söylüyorsun? Hoşuna mı gidiyor ıslanmak? No, poka çıktı. Ne? Pokus. Evet. Evet. Al
Bakalım sana.
seni küçük, seni küçük su kaplumbağası. Seni küçük tarla boncuğu. Seni gidi. Yuhuu! O aşağıda neler oluyor?
Aşağıda ayrım var.
Çocuk kaçtı. Beyler bayanlar, çocuk kaçtı. Yönetmen nasıl bakayım?
Başka bir yerine geçmek üzere. Bye bye. Abone olmayı.